Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte hani birkaç gündür ben geri dönmüyordum ya arkadaşlar. İşte bugün sizlerle birlikte e, geri döndüm arkadaşlar ama ChatGPT uygulaması P K X'de de ne yapacağımı puanlıyor. Şimdi hemen e, arkadaşlar bu arada birazcık açıklayayım neden dönmediğimi. Arkadaşlar okullardan dolayı değil, biraz linçlenmiştim bazen ama video çekmiyorum diye muhtemelen. Neyse işte arkadaşlar sonra da birazcık okul geldi, yani sınavlar falan. Neyse arkadaşlar, şimdi hemen ben birinci göreve bakayım. Arkadaşlar bir, birinci görev en çılgın kıyafetini giy ve robotun üstünde dans et diyor. Ee, çok, <laughs> çok değişik sorular ya. Hemen. En çılgın ne var ki? Ben bakacağım yani. <laughs> Yani çılgın demesi değişik olmuş. Tamam bunu. Ama bu da göbeği açık. Al. Şöyle bir bakayım da. Şu. Altına, altına o zırhın şeyini giyeyim o zaman. Tamam, en çılgın diyor. Yani başka çaremiz olmadığı için. Yani bunu mu giysem? Onu giyiyorum zaten. O zaman neredeydi o ya? Göbeği açık olan. Heh, tamam. Altıma da çılgın böyle. Heh, bu tamam. <laughs> Tekte buldum yalnız. Çok iyi. Tamam, bu da güzel. Bence kafayı hiç bir şey yapmayayım. El şun, şunu takayım. Ayakkabı böyle şey gibi olmalı. Heh. Mesela yani. Tamam. Arkasında dil ol, dil olsa ama hayır, bu tatlı oluyor. Bu yüzden böyle bir rock and roll yapmalısın. Bence bu güzel. Tamam. Kaç dakikadan seçeceğimi bilmiyorum ama dakika değil. Aslında dakikada değil ki. Yani birkaç dakika, bir saniye, birkaç saniye falan dans ederim. Ama ben bir robotun üstüne çıkayım bir. Bu arada arkadaşlar Chat G P T uygulamasını yükleyin. Bir dakika. Arkadaşlar hani en son tabletten video çekiyordum ya. Sesin kısık ol, olup olmadığına baktım da o yüzden. Şimdi arkadaşlar ee, <laughs> dans edeceğiz de ne dansı. Tam önüme geleni açtım. on saniye falan dans edeyim. bir, iki, üç. Arkadaşlar ben bayağı bir dans ettim. Şimdi ikinci hadi göreve bakalım. Ya. Hadi bakalım. Arkadaşlar ikinci görevde ben uzaydan geldim e, yaz diyor. Arkadaşlar ben ona söyledim böyle bir şey yaz- yazamayacağımı. E, çünkü şey sansürler falan filan var ya, işte yazamıyoruz direkt, yazmanıza izin vermiyor. Olan kelimelerle yazmanız gerekiyor. Bu yüzden arkadaşlar <laughs> kostüm uzaylı kostüm şeklinde giyin diyor. Hadi giyin. Okula gitmemiz gerektiğini söylüyor bir de. Saç değişmesin zaten, kafaya bir şey bulacağım.
Üstüme bunu alayım böyle şey uzaylı gibi. Ama zırha kadar da yapmam yani. Ha tamam, kafa. Kafaya ne alabilirim? Şöyle korkutucu bir şey. Korkutucu korkutucu. Tamam, o zaman buraya almayayım. Kulaklık çıkar. Eldiven böyle olsun. Çok <laughs> hayaletin zırhının kolu. Şey olsun böyle. <laughs> Tamam tamam böyle olsun. Ya da böyle. Maske olmasın. Ha, gözü çıkar. Arkamda ne olsun? Uzaylıların arkasında bir şey yoktur aslında, olmasın. Şöyle ben bir şey düşündüm de acaba olur mu şimdi? Şeye bakacağım arkadaşlar. Ha bu. Tamam. <laughs> Of ya. <laughs> Çok korku oldum ya. Bu ne? Neyse hadi gidelim. Bere bere bere. Burada şey açık mı? Ha tamam açıkmış. Hadi gidelim. Şu trambolini kullanacağım. Yuuu. Bu arada arkadaşlar bu trambolinlerin çok e, şey çok değişik bug'ları var ama gösterirsem kreatör olamayacağım muhtemelen. Hemen geleyim ben. Evet arkadaşlar e, şimdi hemen başlayalım. <laughs> Ne da ne yazabilirim? Hani bir şey de yok ya. Bir şeyler yapıyorum. Bir şeyler yapıyorum. Ben uzaylıyım. Ben uzaylıyım. Uzaylıyım ben, bak buraya. Bak buraya. Ne yapacak şimdi? E, anlamadı sanırım. Uzaydan geliyorum ben. Uzaydan. Uzaydan geliyorum. Anlıyor musun? Ne yapacak? Ne yapıyor lan bu? Anlamadı mı? Ben uzaydan geliyorum. Bak uzaylı uzaylı. Of. Anlamıyorlar ki. O zaman uzaylı yazayım. Uzaylı var mı? Uzay. Heh, uzay. Ben. Ben. Ben uzay. Ya. O tövbe bismillah, kızı taşıyor bebiron diyor. Ben uzay geldim yazacağım.
Geldi uzay ben. Ben uzay. Ben uzaydan geldim. <laughs> Çok komik oluyor. Arkadaşlar ben bayağı deneyeceğim, komik anlarını sizinle paylaşacağım. Arkadaşlar bana hayır diyor. Sen uzaydan gelmedin diyor. Bak bu kız. Ne kız bunun adı? Videoya çıktığından haberi yok. Bilseydi. Mifi. Mifi. Videoya çıktım. Ben uzay ben. Uzay ben. Uzay ben. Ben uzay. Uzaylıyım ben. Uzaylı. Uzay ben. Ben uzay. Anladı mı? Şu an deneyimliyor. Tamam arkadaşlar, böyle olmayacak herhalde. Arkadaşlar burada ben bayağı bir denedim. Neyse. Şimdi arkadaşlar ikinci soruya bakalım. Arkadaşlar ee, en üst binaya çık ve Rüzgar X'de geri döndü diye bağırmamı <laughs> istiyor. Ama işte e, işte şey var. Yazamadığım yazı olarak yaz diyor ama arkadaşlar onunla biz anlaştık. E, en üst aya çık ayı çıkıp en çılgın kıyafetleri giymeyeceğim de köpek gibi davranacağım. Ay uf, o on altıncı ay karıştım arkadaşlar. Ay, köpek nereden çıktı ya? İşte arkadaşlar en yukarıya çıkıp şey gibi göz diyor işte, Paskalya şeyini giy diyor. Tavşan gibi görün diyor da. Şimdi aya çıkmam lazım. Bu, bu yüzden geceye sabitledim zaten. Hemen çıkak. Arkadaşlar burada yine eve aldınız mı? Bakın şu. Üç gün sonra arkadaşlar bu arada bu kalkacak. Bence hemen fırsatınız varken bir arkadaşınızı ya da bir ailenizin telefonunda P K X'de yüklü değilse hemen davet edin WhatsApp'tan veya bir Gmail'den. Ee, yani çok güzel olur. Ay of hayır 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 hayır. Arkadaşlar burada nasıl güneş oldu? Ben geceye sabitlemiştim. Bakayım. Yoksa gitti mi? Aa evet gitmiş. Oo bir anda ay geldi. Şimdi hemen geldik. Şimdi tavşan görünümlü kostüm normalde bu ama şöyle yüz, aa yüz almamız lazım. <laughs> İşte yüzümü de almış oluruz. Şimdi tavşan yüzü vardı. Bu, bu kızlar için, bu erkekler için. Ya şöyle bir şapkam yok mu ya? Aslında var da. Ama kötü duruyor ya. Ya şunu aslında almak istiyorum arkadaşlar. Çok güzel kulak var. Ama işte. İşte ne işte bilmiyorum. Neyse. Kulak arıyorum da. Arkadaşlar kulak var ama bu şey işte. Paralı. Bu var. Ay çok tatlı oldu. <laughs> O zaman hemen şey yapalım o zaman arkadaşlar. Mecbur zorunda kaldığımız için <laughs> bunu takacağız. Tamam. Hadi bakalım. Tamam, burada arkadaşlar en az bir üç dakika falan kalacağız. Bu yüzden ben hiç bekletmeyeyim. Ee, arkadaşlar en az bir iki dakika bekledim. Zaten çok da bekletmek istemem. Çünkü zaten zamanımız azalıyor işte. Ödevler var arkadaşlar. <laughs> Şimdi o zaman hemen e, şey e, iki, üç, beş, dört arkadaşlar benden bir hayvan alıp hayvan alıp şey adını şey işte komik bir şey koymam gerekiyor. Mesela muz robot örnek falan vermiş. Ee, şimdi hayvan almayacağım. Şarkı çevireyim. Belki hayvan çıkar. Ona yazayım. Tamam çık. Arkadaşlar şansa çıktı bu arada. Neyse hemen ee, gidelim. Yeter, bu arada yeni ev bu. Tamam. Hemen şuradan sultan papağanı alalım. Şimdi bunun adını şey koyacağız. Ne, ne koyabiliriz ki? Um, muz robot diyor falan. Um, ne koyabiliriz? Ben düşüneyim biraz. Arkadaşlar aklıma bir şey geldi ama muzlu çöp. <laughs> Muzlu çöp. Ay tövbe bismillah. Muzlu çöp. Muzlu çöp. Muzlu çöp. <laughs> Adı muzlu çöp. <laughs> Tamam. Yani bu kadar. <laughs> Muzlu çöp. Çok değişik bir adı yani. Mesela onda muzlu robottu. Bunda muzlu çöp. Şimdi hemen ee, başka bir tanesine bakalım. Arkadaşlar benden e, evin dışını <laughs> çok kötü bir şey oldu. Evin dışını şimşekli ya da gökyüzü e, mavi işte bulutlu mavi ya da şimşekli yapmamı istemiş. İşte bu çok zor. <laughs> Hangi eve yapsam ki? Ama bu eve yapamam çünkü bu eve... Bir dakika, benim evim değil mi? Aa, evimi <laughs> karıştırmışım. Bu arada arkadaşlar ee, ben şöyle bir karar aldım. Arkadaşlar ben Master Builder olmak istiyorum. Hem de kreatör olmak istiyorum. Bu yüzden arkadaşlar şey yapacağım. Ee, yani ilk önce Master Builder olacağım arkadaşlar. Eğer kreatör olursa en son kreatör, eğer beş bin aboneye ulaşırsak e, kreatör olur. Kreatör ol, e, şey kreatör olacağım. Eğer kreatörlükten atılırsam en azından Master Builder'im duracak. O yüzden şimdi arkadaşlar hemen ee, şey ne yapacaktım ben? Ha evet. Ay bu ev bu ev olmaz. <laughs> Tamam, kaktüs evine yapayım.
Kaktüs evi gerçekten çok kötü olacak gibi geliyor ya. Of. <laughs> Hemen. Hemen şöylecik. Of, hadi bakalım. Şimşekli ve bulutlu demişti. Zaten bende bulut var. Şuraları. Aa, değişik kol yapabiliyor muydu? Tamam. İkisi mor. Mol. Niye ben mol dedim? Neyse tamam. Şimşek lazım bize. Şimşek var mı ki? Hiç bilmiyorum da. Aha, şimşek yok. Of ya. Şimşek yok. O zaman ee, bakayım ben bence bakamadım. Çok iyi. Ee, yani yıldız var. Ama nedense şimşek yok. O zaman kalp olsun. Zaten kalp de olur dedi de kalp ne bileyim yani. Kötü dedim de ama istersen koy dedim. Ne bileyim. Tamam. Of. <laughs> Görünüşü çok saçma oldu. <laughs> Neyse. Tamam arkadaşlar. Ee, arkadaşlar videomuzun e, videomuz bu kadardı arkadaşlar. Şey lütfen e, arkadaşlar ChatGPT uygulaması da çok güzel arkadaşlar. Burada yükleyeceksiniz. Çok sevinirim. Çünkü arkadaşlar e, ChatGPT uygulaması gerçekten de güzel arkadaşlar. Bir de şey yani isterseniz ona ödevlerinizi sorabiliyorsunuz. Yani e, yapay zeka fotoğrafı bile yapabiliyor. Yani sanki şu, çok iyi bir güzel yani çok güzel oluyor. Bazı anlarınızı kaydediyor. Yani robotla konuşuyorsun ama sanki o robot gerçek bir insanmış gibi davranıyor. Yani mesela çok iyi. Onu da ondan veriyorum. Neyse arkadaşlar, videomuzun sonu bu kadardı. Ee, abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. İkinci videomuzu söyleyeyim. İkinci videomuz ee, şey neydi adı ya? Unuttum. Neyse işte. Aa, evet. Tek renk challenge yapacağız. Arkadaşlar amacımız robotun içine girip Crazy Run oynamak olacak. Şimdi arkadaşlar videomuz bu kadardı. Hadi görüşürüz. Bir dahaki videolara.